Yaklaşık 4 milyon memur ve 2,5 milyon memur emeklisinin mali ve sosyal haklarının belirleneceği 7. dönem kamu toplu sözleşmesi görüşmelerinde pazarlık süreci sürüyor. 1 Ağustos'ta başlayan görüşmelerde hükümetin ilk teklifi memur tarafından olumsuz karşılandı. Çalışma takvimi doğrultusunda taraflar yeni teklifi sunmak üzere yeniden bir araya geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan hükümetin memurlara ikinci teklifini açıkladı.
2024 ve 2025 yıllarını kapsayacak 7. dönem toplu sözleşme görüşmelerimiz çerçevesinde kamu işveren heyeti olarak teklifimizi açıklıyorum. Kamu işveren heyeti olarak 2024 yılı ilk 6 ay için %14, ikinci 6 ay için %9, 2025 yılı ilk 6 ay için %6, ikinci 6 ay için %5 olarak teklifimizi açıklıyorum. Böylece 2024 Ocak ayında enflasyon tahminlerini dikkate aldığımızda kamu personelimize değerli arkadaşlarım %42'yi bulan bir artış öngörülmüştür. 2024'ün ikinci 6 aylık dönem zammı ile birlikte kümülatif artış %54'ün üzerinde olacaktır.
Konuya ilişkin açıklama yapan Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın, yeni teklif kamu çalışanlarının tekliflerinin anlaşılmadığını ortaya koyuyor. Teklifler yeniden gözden geçirilmeli diyerek tepki gösterdi. Öte yandan Bakan Işıkhan görüşmelerin 21 Ağustos'a kadar süreceğini belirtti.
Kamu işveren heyeti olarak 11 hizmet kolu ve geneliyle 21 Ağustos'a kadar müzakerelerimizi yaparak görüşmelerimizi uzlaşı ile nihayete erdirme niyetindeyiz. Bildiğiniz gibi değerli Hazirun, toplu sözleşmeler sadece mali hakları değil, aynı zamanda sosyal hakları da ilgilendiren bir görüşme sürecidir. Dolayısıyla bugünkü teklifimizin sadece mali hakları kapsayan kısmı olduğunun altını da özellikle çizmek isterim. Kamu çalışanlarımız için pek çok kazanımı içeren sosyal haklar üzerinde uzlaşma sağlayacağımız maddelerimizin de olduğunu vurgulamak isterim. Bu vesileyle 1 Ağustos'tan beri görüşme sürecini yürüten yetkili sendika temsilcilerimize ve bakanlıklarımızın değerli bürokratlarına teşekkür ediyorum.
Toplu sözleşme masasında yetkili konfederasyon olarak yer alan Memur Sen, 2024 için 3'er aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci 3 ayda %35, ikinci 3 ayda %10, üçüncü 3 ayda %15, dördüncü 3 ayda %10 artış istemişti. Konfederasyon 2025 içinse 6'şer aylık dönemler itibariyle refah payı dahil birinci 6 ayda %25 ve ikinci 6 ayda %15 zam talep etmişti.